Şimdi değerli izleyiciler, bu ziyaretin önemli bir konukla değerlendireceğiz. Müstafi Amiral Cihat Yaycı Paşa'mız, Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi. Kendisi yayınımızda. Hoş geldiniz paşam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Çok teşekkür ederim. Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Efendim, bu ziyaret ciddi anlamda önem arz ediyor. Ee, özellikle de böyle bir dönemde olması da ayrı bir önem arz ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ziyaret öncesinde e, Yunan basınına bir e, röportaj vermişti. Röportajda da önemli bir başlık var. İsterseniz bunlarla başlayalım. E, Türkiye'nin e, on Yunan adasına vize kolaylığı noktasında ve Amerika'nın denge politikası noktasında konularla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Siz bu açıklamalar için neler düşünüyorsunuz? Bu ziyaret neyi kapsayacak aslında?
Şimdi bu ziyaret e, tabii o on tane e, Adalar Denizi'ndeki adaya e, vizesiz değil de kapıda vizeyle giriş imkanı sağlanması sanki Türkiye'de büyük bir e, vatandaşlara hizmet gibi algılattırıldı. Halbuki e, bunlar genelde e, işte bir takım insanların, e, kıyıya yakın bölgelerde yaşayan insanların, Türkiye'nin belki binde biri oranındaki insanlara e, orada ucuz rakı balık yapmaları için bir imkan sağladı.
Evet.
Yani vatandaşımıza böyle bir imkan, bunun bir imkan olarak sunulması, bir kere ben bunu Türk milletini aşağılama olarak görüyorum. Bir daha bu konunun açılmamasını, devlet yöneticileri tarafından bunun bir kazanç gibi gösterilmemesini özellikle e, istirham ediyorum. Çünkü bu bizim gururumuzu incitiyor.
Evet.
Çünkü on birinci Yunan adasına ya da on ikincisine ya da on üçüncüsüne ya da anakarasına kapıda vizeyle girişe müsaade etmiyor Yunanistan. Çok acı bir tarafı vardır. Halkımızın bunu bilmesi lazımdır. Yunan vatandaşları ise Türkiye'ye bırakın vizeyi, bırakın pasaportu, bırakın geçerli kimlik kartını, geçerlilik süresi dolmuş kimlik kartıyla girebiliyorlar. Yani ortada, ortada çok aşağılayıcı bir durum var.
Evet.
Bunun derhal düzeltilmesi ge- gerekir. Yani Türk milleti bu kadar onursuz, gurursuz değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu kadar küçük değil. Şimdi birinci husus bu. İkinci husus, Yunanistan yedi Aralık iki bin yirmi üçte imzalanan Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Mitsotakis tarafından imzalanan bu yedi Nisan'daki yedi Nisan iki bin yirmi üçteki bildirge, Atina bildirgesi son maddesi önemliydi. Birbirlerinin aleyhlerinde e, konuşmalar yapmayacaklar vesaire yapmayacaklar. Fakat ya bir tek o önemliydi. Bir iyi niyet bildirgesiydi.
Ona bile Yunanistan dayanamadı. on Aralık iki bin yirmi üçte daha üç gün geçmeden e, Yunan eski Dışişleri Bakanı, şimdiki Milli Savunma Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye bizimle iyi geçinmek istiyorsa, bizimle iyi geçinmek istiyorsa onlar şu üç şeyden öncelikle vazgeçmeliler. Üç talebimizi yapmalılar. Bir, karasularını arttırmamızın önünde engel olarak koydukları bin dokuz yüz doksan beş tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi kararından vazgeçmeliler.
Evet.
İki, Libya Antlaşması'ndan vazgeçmeliler. Üç, Mavi Vatan Doktrini'nden vazgeçmeliler. Yani bakın, ondan sonra da yani bu üç istekten iki tanesini de iki tanesini de mucidi benim, müsebbibi benim. Yani Libya Antlaşması ile Mavi Vatan Doktrini.
Evet, evet.
Tabii bana bir Türk vatandaşı olarak onur veriyor. Bu ayrı bir mesele. Ama bununla birlikte bu yine yetmedi. Yunan Dışişleri Bakanı Zürafa Adası bizimdir dedi.
Hmm.
Ardından ardından Şubat, Mart ve Nisan aylarında Yunan Dışişleri, Yunan Milli Savunma Bakanı üç milin ötesindeki bütün adalar Yunanistan'ındır dedi. Yani egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık, kayalık yoktur, hepsi bizimdir dedi. Lozan'ı ezdiler.
Genelde.
Bakın. Ondan sonra dedi ki, dedi ki bizden hiç ses yok. Bizden hiç ses yok. Yunanistan'ı rahatsız edici en ufak bir ses yok. Bunlara karşı bir cevap da yok. Zürafa Adası bizimdir dedi. Karşılığında bizden hiçbir cevap verilmedi. Üç milyon ötesindeki her şey bizimdir dedi. Hiçbir cevap verilmedi. Mavi Vatan Doktrini'nden, Libya Antlaşması'ndan, bin dokuz yüz doksan beş kar- kararından vazgeçeceksin dedi. İç işlerimize karıştı. Ona da hiç kimse ses çıkarmadı. En azından siz bizim iç işlerim, bu ne cürettir kardeşim, sen benim iç işlerime nasıl karıştın denmedi.
Değil mi?
Şimdi ben kitabın ortasından konuşuyorum. Çünkü ben pürüpak bir vatanperverim. Onu söyleyeyim. Hiçbir siyasi hesabım yok. Hiçbir maddi bir şey bağlantım da yok. O yüzden kitabın ortasından konuşuyorum. Bugün Akit Gazetesi de verdiğim demeci manşetine taşıdı.
Evet.
O, o ve ben de bundan e, dolayı da çok çok teşekkür ediyorum bu milli hassasiyet konusunda. E, şimdi çünkü bu milli bir konu.
Kesinlikle.
Bu milli bir konu. Sağcı, solcu, kuzeyli, güneyli konusu değil. Bu gelecek nesillerimizin konusu.
Siyaset üstü bir şey, evet.
Siyaset üstü bir şey. Şimdi burada hiç kimse cevap vermedi. Adam daha da arttırdı dozajı. on beş on yedi Nisan'da bir Konferans düzenlediler. Adalar Denizi'nde, yani Ege Denizi'nde efendim e, deniz parkı ilan edeceğiz diye. Ya bu deniz parkı ilan edeceğiz lafı, burası benimdir, ben istediğim yeri istediğim şekilde ilan edebilirim demektir bu. Ve oralarda ilan edilen deniz parkı, yani balıklar var, kuşlar var, şunlar var, bunlar var diye buralarda askeri tatbikat yapamazsınız. Ben burayı yasakladım demektir. Halkımız zannetmesin ki bu basit bir ilandır.
Değil.
Burası Adalar Denizi'ne sahiplenme ve Türkiye'yi Adalar Denizi'nin dışında tutma, tutmadır. Uluslararası sularına sahiplenmedir. Ona da bir zayıf bir şekilde aslında hani ona tepki gösterdik diyelim Dışişleri Bakanlığı. Ama ortada bir başka skandal var. Dışişleri Bakanlığı'nın izniyle oraya gidip de açılış konuşmasını yapan kim biliyor musunuz? Fener Rum Patriği Bartolomeos. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. O konferansta ya bir din adamının, bir din adamının hem de Türkiye'de Lozan'a göre sadece Gökçeada, Bozcaada ve İstanbul'daki Rum Ortodokslara hizmet etmekle sorumluluğu sınırlandırılmış bir din adamının oraya gidip konuşması ne demek?
Hı hı.
Oraya kim izin verdi? Sonra izin verilen bu konferansın açılış konuşmasını yaptıktan sonra bu adam sonuçları Türkiye'yi ayağa kaldırdı, infial uyandırdı. Bu nasıl bir şeydir? Sonra yetmedi, yetmedi bakın Ziya Bey.
Evet.
Milli Savunma Bakanı, Yunan Milli Savunma Bakanı bu geçtiğimiz bir iki Mayıs'ta nereye gitti biliyor musunuz? Egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmiş ada, adacık kayalıklardan olan adalara gitti ve askerlerle poz verip Türkiye'ye mesaj yolladı. Yine bizden cevap yok. Ve olan şeyi söyleyeyim ben, halkımız bu gerçeği bilsin. Şimdi Yunanistan'ın normal her devlet gibi karasuları kadar hava sahası vardır. Yani karasuları ne kadarsa onun üzerinden bir silindir gibi çıkar, o hava sahasıdır.
Hı hı.
altı millik karasuları varsa altı mil yarıçaplı alanda üstündeki hava sahasıdır. Yani oraya kimse izinsiz giremez. Yunanistan'ın karasuları altı milken, altı milken Yunanistan hava sahasını on mil olarak uyguluyor bin dokuz yüz otuz birden beri. Ama Türkiye bunu tanımıyor. Türkiye bunu hiç tanımadı. Ve bizim uçaklarımız bin dokuz yüz otuz birden beri devamlı karasuları ne, neresiyse oraya kadar girdiler. Bu yedi Aralık iki bin yirmi üçten sonra bizim uçaklar oraya girmedi. Şimdi Yunanistan'ın Yunanistan'ın söylediği şey şuydu.
Hı.
Hani hava sahası ihlali yapıyor, bizim hava sahamızı ihlal ediyor dediği.
Hı hı. Hı hı.
e, olay var ya, o şey aslında bu altı ile on mil arasındaki alana hukuken zaten yanlış olan, hukuken meslekten yoksun olan alana Türk uçaklarının girmesini taciz ve ihlal olarak kabul ediyorlardı.
Evet, tacizler.
Şimdi ne diyorlar? Taciz ve ihlal yok, durdu diyorlar. Bu ne demek? on binlik hava sahasına girmiyoruz demek. Onu tanıyoruz demek. Bu, bu gerçekten, bu gerçekten çok enteresandır. Ee, bir de ben bu aşağıda iki liderin görüşmesi ve Ege'de sorunlar yazıyor ya.
Hı.
Ben orada Ege yerine Adalar Denizi'ni kullanıyorum.
Adalar.
Çünkü ecdadımız, ecdadımız Adalar Denizi demiş.
Evet.
Lozan Antlaşması'nda dahi Adalar Denizi olarak geçer. Ege ismi literatürümüze bin dokuz yüz kırk birde girmiştir. Ben de şimdi yoldan size bağlandım. Çok enteresandır.
Evet.
Mavi Vatan'ın müfredata girmesi için Talim Terbiye Kurulu'nda bir ihtisas komisyonu oluşturuldu. Onun toplantısına giriyoruz.
Hı hı. Evet.
Taslak müfredatta var. O yüzden de oraya gidiyoruz. O nedenle bu isimlendirmeye de çok dikkat ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, Mavi Vatan da müfredata giriyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu biz Mavi Vatan'ı müfredata sokuyoruz ya. Yani Milli Eğitim Bakanımıza da müteşekkiriz. Bu e, Mavi Vatan konusunda müfredata soktuğu için.
Evet.
Sonra bazı şeyler var. Mesela bizim bu Mavi Vatan müfredatında, taslak müfredatında İskitlerden Selçuklu'ya, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, Oğuz Kağan'dan Barbaros'a, Barbaros'tan Atatürk'e kadar her şey var. Her şey var. Yani bu onun için bu burada biz bunların bunların hepsini e, katıyoruz.
Doğru.
Fakat enteresan tarafı şu. Mavi Vatan müfredata girdi. Mavi Vatan müfredata girdi. Yunanistan ayağa kalktı. Ya bu nasıl dost?
Neden?
Bu nasıl dostluk yani?
Değil mi?
Hani iyi ilişkiydi. Dolayısıyla günlük siyasi hesaplar uğruna gelecek nesillerin kazanamayacağı asırlık kayıplara neden olmamak lazımdır.
Sayın Paşam.
Yunanistan, Yunanistan bugüne kadar bugüne kadar hep Türkiye'den, Türklerden toprak kazanarak, masada kazanarak hem de savaşta değil, toprak büyütmüştür altı kez.
Evet. Evet.
Allah aşkına, Allah aşkına bunların bu oyunlarına gelmemek lazım.
Evet. Paşam, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu o röportaja baktığımızda aslında buna da ufak bir dokunma var. Çünkü hali hazırda belli olan bir nokta da söz konusu. Yunanistan bu cesareti nereden alıyor? Tabii ki Amerika'dan alıyor. Amerika'nın denge politikasını düzeltmesi gerektiğini söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Amerika bu dengeyi nasıl düzeltir sizce?
Şimdi Amerika bir kere bu e, Adalar Denizi'ndeki sorunlar, E, talepler daha doğrusu Yunan, Yunan talepleri, sorun yok.
Hı hı.
Hep Yunan talebi var. Kara sınırımı arttıracağım, as, gayri askeri statüleri silahlandıracağım, e, silahlandırıyorum, kabul edeceksin, hava sahamı on mil yapacağım.
Yunan talebi.
Hep talep. Bunlar sorun değil. Yunan talepleri. Yani siz bunu sorun olarak görüp de masaya oturursanız Yunan taleplerinin ne kadar, ne zaman ve nasıl karşılayacağınızı konuşuyorsunuz demektir. Kaybettiğiniz andır. Onun için sakın bu talepleri konuşmayalım. Kaybettiğimiz andır o konuşmaya başladığımız an. Ona çok dikkat çekiyorum.
Evet.
Ama Adalar Denizi'ndeki bu talepler, Batı Trak, Trakya'daki talepler, İstanbul'daki talepler, Patrikhane üzerindeki talepler, Batı Anadolu'daki talepler, Karadeniz'deki talepler, Kıbrıs'taki talepler, Doğu Akdeniz'deki talepler Yunanistan kendi Yunanistan, Avrupa, bu algıyı değiştirmemiz lazım. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi sürekli olarak Avrupa Birliği'ni ve Amerika'yı öne sürüyorlar. Arkada duran Yunanistan aslında.
Evet.
Yunanistan bunu yapıyor.
Hı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Biden, Biden'ın lakabı Bidenopoulos'tur. Kendisi söyler. kırk iki sene boyunca, kırk iki sene boyunca Yunanistan'ın bütün lehindeki tasarıları hazırlayandır. Türkiye'ye ambargo tasarısını hazırlayan senatördür Biden.
Evet.
Şimdi müthiş bir e, Yunancı bir, Yunanistancı bir ekip var yönetimde Amerika'da. Ve eskiden Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği şey şu aslında. Eskiden yediye on oranı vardı. Yani askeri yardımlarda yedi Türkiye'ye verir, yedi Yunanistan'a verirken on Türkiye'ye verilir.
Evet.
Şimdi on sıfır oldu bu.
Evet.
on sıfır oldu ve acayip bir askeri yardım ve hibe yapılıyor ve Yunanistan'ın hiçbir sınır tehlikesi yok. Yunanistan bizim gibi ne Irak'a, ne Suriye'ye, ne İran'a, ne Ermenistan'a, ne e, e, Afganistan'a, ne
Bir askeri üs konuşlanması gibi oldu aslında orası.
tam askeri konuşlanması gibi oldu ve Yunanistan bir tehlike içerisinde filan da değil. Üstüne üstlük hibe edilen, hibe edilen, bakın satılanın ötesinde hibe edilen ağır silahlar gayri askeri statüdeki adalara getiriliyor.
Evet.
Amerika, Amerikan silahları oraya getiriliyor. Lozan Amerikan silahlarıyla bozuluyor. Dolayısıyla bu dengenin tekrar sağlanması lazımdır. Bu çok önemlidir. E, biz, biz NATO müttefikiyiz.
Kesinlikle.
Onlar da NATO üyesi, biz de NATO üyesiyiz. Ve burada orta, biz aynı zamanda NATO'nun kanat ülkesiyiz. Cephe ülkesiyiz. Af, yani Asya cephe ülkesiyiz. Orta Doğu'ya cephe ülkesiyiz. Ve Avrupa Birliği'nin de dahil olmak üzere NATO'nun güvenliğini sağlayan biziz. Tam kenarda duruyoruz biz.
Evet.
Soğuk Savaş döneminde de bu böyleydi. Şimdi de bu böyle.
Kesinlikle.
Ama ama gerçekten bu çok tehlikeli bir durumdur. Çok dikkat etmek lazımdır. Bakın buraya geliyor ama ben soruyorum şimdi. Do, bu bahar havası.
Bahar havası. Yunanistan gayri askeri statülerde, statüdeki adaları silahlandırmaktan mı vazgeçti? Oradaki silahları mı geri çekti? Karasularını arttırmayacağım, bunu söz veriyorum mu dedi?
Hava sahasını.
Egemenliği, egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacıklar, kay, kayalıklar konusunu gelin oturalım konuşalım mı dedi? Kıta sahanlığını e, eşitçe paylaşalım mı dedi Adalar Denizi'ndeki. Doğu Akdeniz'de benim hakkım yok, ben bir takım ada devleti değilim ama hak iddia ediyordum, ondan geri çekildim mi dedi. Karasularım, karasularım kadar hava sahası dünyadaki tüm devletler gibi uygulayacağım bundan sonra on binlik saçmalıktan vazgeçtim mi dedi. Allah aşkına Batı Trakya'da, Batı Trakya'daki Türklere camilerini kapatıyorlar bunlar.
Ne dedi? Evet.
Ya camilerini kapatıyorlar. Bunlar duyulmuyor. Biz hep Filistin, Filistin diyoruz. Yanı başımızda, yanı başımızda aslında ikinci bir Filistin var.
Ama o taraf.
Ve Türkçe isim kullandırmıyorlar. Dün, dün, dün Eurovision şarkı yarışmasında Yunan yarışmacının dansörleri iki tane Batı Trakya Türküymüş.
Evet. Hı hı.
Onlar, onlar biz Yunan vatandaşıyız ama Türküz dediği için acayip derecede linç edildiler. Bugün çocuklar özür mesajı yayınlamak zorunda kaldılar. Efendim Yunanistan'da Türk yokmuş, Yunan Müslümanı varmış. Türk yokmuş.
Türk adından bu kadar. Ee,
Bu kadar. Daha dün oldu bu. Daha dün oldu. Medya ayağa kalktı, Yunan medyası.
evet, evet.
Allah aşkına bu bahar havası. Gitsinler zıkkım içsinler rakı balık Yunan adasında içeceklerini, bilmem ne yapacaklarını. Ona mı seviniyoruz? Bu ne aşağılık bir durumdur.
Değil mi?
Sonra bu Yunanistan'ın lehinedir. Çünkü bu Türkiye sınırına yakın adalara Avrupalı turist gelmiyor. Onların ekonomisi Türk turiste bağlı.
Doğru.
Onların ekonomisini ayakta tutmak için bunu yapıyorlar.
Doğru.
Ya bu nasıl bir şeydir ya?
Şimdi e, paşam e, bir diğer önemli nokta da Doğu Akdeniz Konferansı ve Enerji Platformu noktasında Türkiye'nin yer aldığı durum. Aslında e, temel nokta biraz da buna dayanacak. E, Türkiye'nin şu anki e, Doğu Akdeniz Konferansı'nın gerçekleştirilmesinde etkisi olacak mıdır?
Şimdi şöyle, bir kere Doğu Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın masada olması Türkiye eliyle kendi bindiği dalı kesmesidir Türkiye'nin.
Hmm.
Çünkü uluslararası hukuka göre, bakın ben bir deniz hukukçusuyum, deniz hukuku uzmanıyım.
Evet.
Uluslararası hukuka göre, uluslararası hukuka göre Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de hakkı yoktur. Çünkü anakarası diğer devletlerle anlaşma yapabilecek kadar yakın mesafede değildir.
Hmm.
Adaları üzerinden de yapamaz. Çünkü Yunanistan bir takım ada devleti değildir. Üstüne üstlük tüm adaları da anakaraların kıta sahanlığı üzerinde neşet etmiş, oluşmuş adalardır.
O nedenle Yunanistan'ın adası var deyip buraya Yunanistan'ı siz akuple ederseniz, entegre ederseniz bu toplantılara bindiğimiz dalı keseriz. Efendim enerji formu mesela. Ya Doğu Akdeniz Enerji Formu kurul. Ya kurusun ne olur, Türkiye'yi almamışlar. Almasınlar. Almasınlar. Biz kendi doğalgazımızı çıkardıktan sonra onlara mı mecburuz yani?
Değil mi?
E onlar bir şey mi yapıyor? Kağıt üzerinde bir tane forum. Ne, ne etkisi var? Ne etkisi var? Türkiye'de abartıldıkça abartılıyor. Almasınlar. Türkiye kendi enerji formunu kursun. Yunanistan almasın. Niye, niye yapıyor? Libya ile kursun mesela. Mısır'la kursun. Ya kurmasına da gerek yok. Sen petrolü, doğalgazı kendin çıkardıktan sonra başkasına muhtaç değilsin ki. Bunu, bunlara fazla anlam yüklemek yanlış. Yanlış. Üstüne üstlük tekrar söylüyorum. Doğu Akdeniz'de bir inisiyatif geliştirilecekse buna Yunanistan'ın dahil edilmesi demek Yunanistan'ın burada hakkı olduğunu bizim kendi elimizde, kendi elimizde meşrulaştırmamış demektir ki bunun hesabını kimse veremez.
Evet. Paşam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız. Bakalım ziyaret sonrası açıklamalardan sonra tekrar sizlerle görüşmeyi dileriz.
Ben teşekkür ederim. Tabii inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler değerli fikirleriniz.
Tabii. Ben de bu konuya bu konuya gösterdiğiniz hassasiyet için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Her zaman efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.